Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, yorumda gördüm. Ekibimden birisi, normal Roblox ekibimden birisi Tower of Misery oyna dedi. Bugünkü Broken Bones'taki gelen kız benim ekibimden birisiydi. O demiş. Şu an oynuyorum. Arkadaşlar, oyunu eskilerden çok oynuyordum. Eskiden çok oynuyordum ama şimdi çok oynamamaya başladım. Çünkü parkurlar zor abi. Parkurlar zor. Ben orada değmiyorum. Nasıl ölüyorum? Cidden delirmelik oyun. Neyse, zaten 3 saniye sonra parkur yenilenecek. Evet, şu an yenileniyor. 8 5 4. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamak istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı da unutmayın. Hem şöyle kaçalım diyeceğim ya. Diyecektim ya. Şey yapayım. Ya uf. Oynamayalı oyunu unutmuşum galiba. Hop. Tamam. Tamam. Çetin. Bunlar İngiliz galiba. Neyse. Arkadaşlar, ben burayı yarım saatte bile bitiremem. Zaten bu oyunda hiçbir parkur bitiremedim resmen ben. Zor oyun valla. Aa, düştü. Kızı düşürdüm. <clears throat> Şöyle. Unuttuğum için videoyu durdurup birazcık geçtim. Videodan önce ne güzel geçiyordum. Şimdi düştüm. Ay, öldüm. Video öncesi bayağı hızlı hızlı geçiyordum. Brawl Stars videosunda şanslıydım. Video çekerken şanslıydım ama şimdi video çekerken şanssız oldum. Bir şanslı bir şanssız oluyor. Brawl Stars videosunda Daryl çıkmıştı. Şu an geçemiyorum. Ya değmedim oraya. Nasıl ölüyorum? Değmedim. Oyunda lag mı oluyor? Ne oluyor? Bug mı oluyor? Bug mu oluyor? Ne oluyor? Oluyor. Aha, taktik buldum. <laughs> Atlamak yerine böyle yapıyorum.
Chatte İngilizler var yine. Arkadaşlar oyun bayağı güncellenmiş. Şekiller falan değişmiş oyunda. Yeni parkurlar gelmiş. Bayağı oynamayalı oynamayalı gelmiş. Hop. Tamam. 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 Değil. <sighs> Orada zıpladım ama zıplama tuşu bozuldu galiba. Bahaneler. Var ya. Uf. Bilgisayarda olsa hakikaten hep düşerdim çünkü bilgisayardan parkur yapmaya çok alışık değilim. Ama eminim bilgisayardan parkur daha kolay. Çünkü bazı parkurlarda bilgisayarda daha kolay oluyor. Çoğu parkurlarda bilgisayarda ben zorlanmıyorum. Ama bu parkurda büyük ihtimal zorlanırım. Çünkü hayvan gibi zor yapmışlar. Geçmem şu an benim imkansız. Hop hop hop. Ne bekliyorsun ne? Size katmışlar. Buraya kadar zor geldi galiba. Reset çekersem orada inşallah ışınlanırım. Çünkü checkpoint aldım. Galiba. Onlar inşallah checkpoint. Değilmiş. Oh no. Türktüm şimdi yabancı oldum. Hop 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 hop. Tamam. Tam. Az önceki kız oh my god he dedi. Oh my god he dedi. Ve kalp kalp yaptı. Kalp kalp işareti emojisi gönderdi. Ne alaka? <laughs> Ne alaka yani? Bir ayağım çukurda olması lazım çünkü bir ayağım değdi.
Uf. Bir zor yapmayın ya. Bir kolay yapın şaşam. Altınlar ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Aa, buradan oraya atlanıyor muydu? Yok artık. Yok artık yani. Buraya gelemeyenler var. Onlar da benim gibi oyunu unutmuş galiba. Öldüm şu an. Aa, bunlar eskiden Robux'luydu. Şimdi normal şey oyun parasıyla yapmışlar. Çok iyi. Ama checkpoint hala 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 15 Robux. Robux'um yok abi. Robux'lu yapmayın şu itemleri. Game Pass'leri. Aa, canım çekti. Aa, şunu alabilirim. Aa, çok iyi. Bu benim işime yarar ama çok da zıplatmıyor yani. Şu an şöyle, şu an böyle. Çok da zıplatmıyor. Kötü. Şöyle hayvan gibi zıplatacak zannettim. Ama öyle değilmiş. Öyle olsa zaten şu an oyunu bitirdik. Hop. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop. Tamam. Tamam. Tamam, tamam. Go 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 go. Tutunduğum yere bakar mısınız? Ve sonunda ayağım kaydı, öldüm. Bu Rus mu İngiliz mi yazında İngiliz gibi bir yandan da Rus gibi. Rusyalı gibi. Ya. Arkadaşlar siz bu oyunda iyi misiniz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamak istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Yazabilirsiniz yani. Oradan nasıl düşebilir? Aa, Shift Lock direkt alttan açılıyor mu? Çok iyi. Çok iyi. Ayarlara girmek zorunda değilim. Böyle kolay yöntem. Shift Lock da bu oyunda çok işe yarıyor. Bu parkur oyununda.
Çok iyi. Shift Lock'la ben daha iyi oynuyorum. Hani pro oyuncular var ya, kendimi onu öyle hissediyorum dermiş. <laughs> Hissetmiyorum tabii. Evet. Adam hile. Adam hile. Birazdan raporlayacağım onu. Hack diyeceğim. Hack diyeceğim. Adı neydi o adamın? Uçan adamın. Dur dur. Şunu bir raporlayayım. Havada uçtu abi. Görmediniz mi? Gözümün önünde havada uçtu. Hack yazacağım. Ya da o Robux'lu olabilir mi? Belki Robux'ludur. Hacklemeye gerek yok. Hacklemeye de gerek yok diyorum. Raporlamaya gerek yok. Belki adam Robux'lu almıştır. Yine başaramadık. Başaramadık abi. Şöyle. <clears throat> Gelen yok mu ya? Ne varmış. Şu an en yukarıdayım <laughs> galiba. Sanırım değilim. Robux'lu adam hariç. Benim şeyim nereye gitti? Zıplama şeyim. Arkadaşlar burası imkansız olabilir. Burayı yapan varsa yorumlara yazabilir. Hatta yazın, direkt yazın. Aşırı zor. Çift da merdivenlere tırmanmak biraz zor. Yahu zıplama tuşuna ne ara bastım ben? Atla. İntihar etti. Yok artık, oraya nasıl çıkamadım? Nı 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 nı. Evet. Dın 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 dın. Dıt. Ayağım kaydı. Dıt dıt dıt. Hmm. Aha. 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 Aha.
Oha. Buraya nasıl geldim onu bile kafam karıştı. Arkadaşlar, buralar çok zor. Neyse. Şöyle yapıyorum. Böyle en kolay yöntemlerinden birisi bu. Şöyle. Ama yapamıyorum. Ya ben şuradan şey yapamıyorum. Şu an oyunun lagını bulmaya çalışıyorum. Bug'ını bulmaya çalışıyorum. Ama yapamadım. Neyse. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.